Biz NOVART Savunma olarak iki bin yirminin Ocak ayında kurulduk. Birinci yılımızı daha yeni tamamladık. Şu an beş kişilik bir ekibiz. üç İTÜ Uzay Mühendisi ortak tarafından kurulduk. İTÜ'de e, roketçilik üzerine çalışmalar yapıyorduk dört yıldır. Buradaki çalışmalarımızı şirketleştirdik. Bir TÜBİTAK bin beş yüz on iki projesiyle roket tasarım ve simülasyon proje, e, programı projemiz kabul edildi. Bununla şirketleştik. Bunun yanı sıra asıl çalışma alanlarımız hibrit yakıtlı roket motorları üzerine. Biz burada roket simülasyon programları, bu programın içinde bir motor tasarım paketi ve bununla beraber kendimiz de uygulamalı olarak roket motoru üzerine çalışmalar geliştiriyoruz. Teknopark İstanbul Kuluçka Merkezi'ne şirketleşmeden önce kabul edildik. altı ay burada bir ön kuluçka süreci geçirdik. Sonrasında TÜBİTAK BİG projemizin kabul edilmesiyle beraber Kuluçka Merkezi'nde şirketleşmiş olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Teknopark İstanbul'un buradaki kuluçka merkezinde ofis alanlarını, aynı zamanda laboratuvar alanlarını da kullanmaktayız. Buradaki ekosistemde de birçok partnerimiz zaten Teknopark İstanbul'da bulunuyor. Çalışmalarımıza burada devam ediyoruz. Bizim ana kabiliyetlerimiz altı serbestlik derecesinde roket simülasyonu, bir atmosfer içi sonda roketinin baştan sona tasarımı, üretimi, operasyonu ve bunun yanı sıra atmosfer içi uygulamalarda kullanılabilecek hibrit roket motorlarının yine aynı şekilde tasarımı ve üretimi ve yine e, kullanımı. Kuruluşumuzla beraber KOSGEB'ten bir ileri girişimcilik destek desteği aldık. Bu destek kapsamında bizim makine teçhizatlarımıza e, KOSGEB destek oldu. Sonrasında ise şirketimizin gelişmesiyle beraber asıl şirketi kurduğumuz proje olan hibrit yakıtlı roket motoru üzerine bir proje aldık. Bu projeyle birlikte atmosfer içi uygulamalarda kullanılabilecek, hem sonda roketleri hem de diğer çeşitli uygulamalarda kullanılabilecek küçük tabi diye tabir edebileceğimiz hibrit yakıtlı roket motorlarının üretimi üzerine aldığımız bir destek. on altı aylık bir proje. Şu an üçüncü ayındayız. on üç ay sonra projemiz bitmiş olacak. Bizim zaten şu an bütün enerjimizi harcadığımız projemiz de bu. Aslında projeyi erken bile kapatabileceğimizi düşünüyoruz şu an. Sonrasında da büyütüp diğer pazarlara açılmayı düşünüyoruz. Bizim ana hedeflerimiz aslında Türkiye'de bir ticari roket motoru üreticisi olarak hem iç piyasaya hem de dış piyasaya yeni bir oyuncu olarak girmek. Burada hibrit roket motorunu seçmemizin bir temel nedeni de bunun aslında geleceğin ve şimdinin teknolojisi olması. Trendi yakalamak istedik. Eski teknolojilerle değil, yeni teknolojilerle. Aynı zamanda bir girişim olarak hibrit roket motoruyla başlayabilmek de maliyet olarak avantaj. Çünkü hibrit roket motorlarının maliyet, geliştirme maliyetleri diğer sistemlere göre daha düşük, altyapı ihtiyaçları daha az. Bu yüzden hibrit yakıtlı roket motorlarını tercih ettik ve bu alanda projeler geliştiriyoruz.
Yani bizim orta vadeli hedefimiz yakın coğrafyanın, Avrupa'nın ve bu bölgenin, ileride de Amerika'nın hibrit yakıtlı roket motorlar konusunda tedarikçisi olmak. Aslında biz üniversite zamanından beri yazımına ve yönetimine destek olduğumuz Teknofest'te iki bin yirmi yılında profesyonel olarak, danışman olarak destek olduk. Roketsan'a burada bir hizmet verdik. Aynı zamanda bütün roket yarışmacılarının aldığı temel bir sonda roketi tasarım ve genel yarışma süreciyle ilgili bir eğitime verdik. Onun sonrasında da yarışma süreci, yarışma alanında hakemlik görevini gerçekleştirdik. Yarışmanın danışmanlığını yaptık. Bunu ticari bir şekilde devam ettirmiş olduk.